Eyvah. Babamla eniştem geliyor. Vallahi geliyorlar. Saklanın, al abi şunu. Ver onu Yasemin, ver onu.
Çabuk saklan. Saklan dedim, saklan. Ya geç içeri geçin.
Ne, ne yapacağım?
Demir.
Baba.
Yasemin.
Şuayb abi. Ne haber?
Nasıl?
Bakma bana öyle.
Nasıl bakayım istersin?
Ateş beni delirtme.
Tamam tamam tamam.
Oğlum bu saatte ne arıyorsunuz dükkanda?
Yarın otel sunumu var bir tane baba, onu yetiştirmeye, hazırlamaya falan çalışıyoruz yani.
Ne sunumu ya?
Kek, mantı ne varsa. Celal amca ya eğer beğenirlerse menüye koyacaklarmış. O yüzden sabah hazırlık yapıyoruz.
Işıklar niye kapalı?
Şuayb abi ya açık sanıp da müşteriler gelmesin diye.
Ha! Ha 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 ha. Mantıklı.
Peki niye bu saate bıraktınız?
Ya baba zaten son dakika öğrendik. Bir de müşteriler falan vardı, rahat bırakmadılar hani biz de.
Anladım. Hı. Damat sen istersen evdekilere haber ver de korkmasınlar. Tamam hadi. Demir sen de bir iki dakika benimle gelsene şöyle kapıya.
Ne yapışıyorsun böyle ya?
Affedersin ama yer mi var?
Var işte.
Ayşen olan oldu, uzatmasak mı acaba?
Oğlum, oğlum. Benim aslan oğlum. Benim çalışkan oğlum. Sen hepinize, üçünüz de annenle benim gururumuzsunuz. Aslanım benim. Ama bir de işin onur kısmı var. Yani biz onurumuza düşkün bir aileyiz. Bizim bir onurumuz var Demir.
Baba ben ne zaman bizim ailenin...
Hiçbir zaman. Asla. Bak hiç Allah var ya. Bu konuda hiçbir şey diyemem. Ama bak düğünden sonra konuştuklarımızı unutma rica edeceğim. Şimdi bak oğlum gecenin bir saati. Dükkanda ışıklar kapalı. Evli barklı bir kadın. Ya maazallah şimdi biri gören olsa ne olacak ha? Ya bak bunun izahı zor olur oğlum. Uzun olur. E bir şeyin izahı da uzunsa...
O işte bir sakatlık var.
Hay yaşa. Yani. Aslanım benim gözünü seveyim. Bak bu Ateş ve Yasemin'le mesafeni koru rica edeceğim. Anlaştık mı?
Tabii baba tamam.
Eyvallah. Hadi siz de geç olmadan kapatın artık. Kolay gelsin.
Eyvallah baba. Tamam gitti, çıkabilirsiniz hadi Ayşen. Yani kalkıştık böyle bir şey ama inşallah yüzümüze gözümüze bulaştırmayız.
Bana bak Demir. Buraya kadar geldik, vazgeçmeyeceksin değil mi?
Abi bak o kadar uğraştık.
Ya tamam tamam yani. Vazgeçmeyiz.
İşte bu be. İşte bu. İşte takım ruhu. Ölmek var, dönmek yok.
Sen bir şeyi de abartmasana ya. Bir şeyi de abartma ya.
Çok ruhsuz bu adam ya.
Hadi eliniz işlesin. Herkes bir iş ucundan tutsun.
Ya gerçek aşksan?